Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Bugün harika bir köfte tarifiyle sizlerleyim. Patates ve köfteye herhalde kimse hayır demez. Özellikle de çocuklar. Şahsen ben köfteyi çok seven biri olarak Hasanpaşa köfteye bayılırım. Hasanpaşa köftesinin yapımı oldukça kolay bence. Şimdi lezzetli mi lezzetli Hasanpaşa köftesinin tarifine geçiyorum. Hasanpaşa köftesi için gerekli malzemeler. Köftesi için iki yüz elli gram kıyma, bir küçük boy kuru soğan, bir yumurta, yarım tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, üç tepeleme yemek kaşığı galeta unu, bir yemek kaşığı tereyağı. Patates püresi için dört orta boy patates, üç yemek kaşığı süt, bir yemek kaşığı tereyağı, yarım tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber. Sosu için bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı tereyağı, üç çay bardağı su, yarım çay kaşığı tuz. Üzeri için rendelenmiş kaşar peyniri. Malzemelerimiz bu kadar. Hasanpaşa köftesinin yapımına ilk önce patates püresini hazırlayarak başlıyorum. dört orta boy patatesi ayıklayıp küp küp doğruyorum. Patatesi bir tencereye alıyorum ve üzerine biraz geçecek kadar su ilave edip iyice yumuşayana kadar haşlıyorum. Patates haşlanırken ben de köfteyi hazırlıyorum. Bir tasın içine iki yüz elli gram kıymayı alıp içine bir yumurta ve rendelediğim bir küçük boy kuru soğanı ilave ediyorum. Ardından üç tepeleme yemek kaşığı galeta ununu ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiberi de ekleyip iyice özleşene kadar yoğuruyorum. Yoğurduğum kıymalı karışımdan yumurta büyüklüğünde parçalar alıp çanak şeklinde köfteler yapıyorum. Çanak şekli verdiğim köfteleri fırın tepsisine diziyorum. Bu verdiğim ölçülerden sekiz dokuz tane köfte çıkıyor. Çanak şekli verip fırın tepsisine yerleştirdiğim köftelerin içine bir yemek kaşığı tereyağını küçük parçalar halinde paylaştırıyorum. Çanak köfteleri fırında iki yüz iki yüz elli derecede hafif kızartıyorum. Köfte fırında kızarırken ben de patates püresini hazırlıyorum. Haşlanan patatesi sıcakken hiç pürüz kalmayacak şekilde eziyorum.
Ezdiğim patatesi başka bir tencereye alıyorum ve içine üç yemek kaşığı sütü, bir yemek kaşığı tereyağını ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiberi de ekleyip ocağa alıyorum ve ocakta beş altı dakika karıştırarak pişiriyorum. Sıra Hasanpaşa köftesinin sosunu hazırlamaya geldi. Küçük bir tencereye bir tatlı kaşığı tereyağını alıyorum ve erimeye başlarken bir yemek kaşığı domates salçasını ekleyip hafif kavuruyorum. üç çay bardağı suyu ve yarım çay kaşığı tuzu ilave edip beş on dakika kaynatıyorum. Evet, sosumuz da kaynadı ve hazır. Kızaran köfteleri fırından alıyorum ve içine patates püresini yerleştiriyorum. Hazırladığım sosu da tepsiye döküyorum. Köftelerin üzerine yerleştirdiğim patates püresinin üzerine birer yemek kaşığı sostan gezdiriyorum. iki yüz derecede ısıtılmış fırında yaklaşık yarım saat sosu koyulaşana kadar pişiriyorum. Sos koyulaşıp köfteler de iyice piştikten sonra fırından alıp üzerlerine koyulaşan sostan tekrar gezdiriyorum. Ve patateslerin üzerine rendelenmiş kaşar serpiştiriyorum. Tekrar fırına atıyorum. Kaşar eriyene kadar bekliyorum. Kaşar eridikten sonra fırından çıkarıp sıcakken servis tabağına alıyorum. Ve yanında tane tane pirinç pilavı ile servis ediyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Vakit ayırıp videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha önce tarifini vermiş olduğum ıspanaklı çanak köfte tarifime sol üst köşeden ulaşabilirsiniz. Daha çok tarif için w w w nokta lezizci nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.